Teşekkürler.
Teşekkürler canım.
Mert hemen uyur diye düşündüm. Bütün gün orada burada koşuşturdu, yoruldu. Ama aksine hemen yatmamış ha?
Yoruldu aslında. Ama bugün onun için çok heyecanlı geçti. Sürekli doğum günüyle ilgili bir şeyler anlattı durdu.
Çok akıllı bir çocuk. Çok da sevimli. Beraber zaman geçireceğimize söz verdim.
Üzerine titriyoruz Mert'in. Nehir'in de benim de en kıymetlimiz o. Ailemin mutluluğu ve huzuru benim için dünyada her şeyden daha önemlidir. Gerekirse bunun için gözümü kırpmadan adam öldürürüm.
E tabii. Doğru. İnsan ailesi için her şeyi yapar.
Mert o kadar düşkün ki babasına. Bir süre seyahatteydi, bir geldi asla ayrılmak <laughs> istemedi. O kadar güzel görünüyordunuz ki Allah ayırmasın.
Bence artık Mert'le ilgili konuşmayı bırakalım. Bugün Bahar'la Nazım'ın günü.
Evet. Biraz Mert'in doğum gününden rol çalmış olduk değil mi?
Yok canım, biraz değil, o kadar mütevazı olmayın. Bayağı çaldınız. Hepimizi bayağı şaşırttınız.
Yüzünüzdeki şaşkınlık belliydi. Hatta beni ilk gördüğünüzdeki korku da. Ani bir karar aldığımızı düşünüyorsunuz. Korkuyorsunuz. Farkındayım. Ama merak etmeyin. Ben Bahar'ı çok mutlu edeceğim.
Bahar zaten mutlu bir insan Nazım Bey. Bizim bir korkumuz yok. Endişelerimiz var. Böyle ani alınan kararlar pek sağlıklı olmaz diye endişe ediyoruz.
Anneciğim haklısın. Anlıyorum seni. Ama bizim için ani bir karar değil bu. Biz Nazım'la birbirimizi uzun zamandır seviyoruz.
Ne kadar zamandır berabersiniz?
Oldukça uzun bir zamandır.
Biz niye bunu en son duyuyoruz peki?
Daha önce öğrenseniz ne değişirdi ki?
Bu şekilde karşımıza çıkamazsın. Yaptığınız şey kabul edilir bir şey değil. Seninle geçmişe dayanan bir hukukumuz var. Yeni başlayan da bir ortaklığımız. Eğer senin yerinde bir başkası olsaydı tepkim daha farklı olurdu.
Başka biri var zaten karşında. Eski hukukumuz diye bir şey kalmadı. Bitti. Artık yeni bir ortaklığımız var. Ama aramızdaki bu ailevi duruma zarar verecekse ortaklığımızı bitirebiliriz de. Çünkü benim için Bahar'la mutlu olmak işten güçten çok daha önemli. <clears throat> Sevgimi paraya asla değişmem ben.
Hepimiz biraz gerginiz. Çünkü Bahar bizim kıymetlimizdir. Bu evin biricik kızıdır yani.
Merak etmeyin Tülay Hanım. Benim için de bu dünyadaki en değerli kişi Bahar. Onun sevgisine layık olmak için her şeyi yapacağım. <clears throat> Bahar beni bugün babasının mezarına götürdüğünde ona da söz verdim. Şimdi herkesin huzurunda size de söz veriyorum. Bahar'ın mutluluğu benim de mutluluğumdur.
Bahar'ın babasının mezarına mı gittiniz?
Evet.
Ne iyi ettiniz. Haberim yoktu.
Evet annem. Buraya gelmeden önce Nazım'ı babamla tanıştırmak istedim.
Çok iyi ettin kızım. Seni gelinlikle görmeyi o kadar çok isterdi ki.
Annem, ağlıyor musun sen? Ya. Ne zaman böyle babamdan bahsetsek doluyor gözleri.
Tamam geçti.
Tamam hadi başka bir şey konuşalım. Yemekler soğudu. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hadi.
Afiyet olsun.